Milli Savunma Bakanlığı'nın bütçesini görüşüyoruz. Milli savunma konusu, milli güvenlik konusu ülkenin en önemli konularından biridir. Ve devletleri var kılan ana sebeplerden biridir. Bu bakımdan önemli bir bütçeyi görüşüyoruz. Ancak şunu bilmemiz gerekiyor ki her konunun zaman zaman toplumda tartışılmaksızın kabule bağlanan bir paradigması oluşmaktadır. Aslında karar vericiler, yani devleti temsil eden kurumlar ve kişiler, özellikle de siyasetçiler oluşmuş olan bu paradigmayı zaman zaman sorgulamalı ve bu paradigmanın doğru olup olmadığını gözden geçirmelidir. Ama maalesef bunu ben Türkiye'de çocukluk yıllarımdan beri izliyorum. Bir türlü değiştiremediğimizi, hatta karar vericilerin bile bunu sorgulayan analizlere girmediğini görüyorum. Böyle bir tutum, böyle bir davranış, konuşma tarzlarımızı rutin hale getirdiği gibi çözüm yollarımızı da statik ve eskinin yanlışlarıyla sürdürmeye yönlendirmektedir. Bence bu nokta önemlidir. Hepimizin gözden geçirmesi ve tekrar tekrar değerlendirmesi gereken şey bu milli güvenlikle bağlantılı olarak Türkiye'de oluşmuş olan, var olan ve sürdürülen paradigmadır. Bakış tarzıdır. Bunu bence dikkate almak zorundayız. Bakın, muhalefetin konuştukları iktidarın ve hükümetin hiç kulağına girmiyor. Sürekli olarak itham eden ve sanki cephede bulunan bir komutanın eratını muharebe öncesi coşturmak için söylediği sözlere, cümlelere benzeyen kavramlarla, üsluplarla konuları burada tartışıyoruz. Değerli arkadaşlar, bu doğru bir yol değildir.
Daha sakin olmamız lazım. Nasıl sakin olmamız lazım? Tartıştığımız konular gerçekten hassastır. Duygulanabiliriz ama duygularımızı gönlümüzde mezar açıp içimize gömmeyi ve bu ülkenin geleceği nasıl olacak diye aklımızla, mantığımızla sabırlı bir şekilde davranmaya mecburuz. Bakın daha önce de çok değişik şeyler oldu. Dün Ulaştırma Bakanlığı bütçesinde konuştum ama şimdi elime mahkeme kararını alınca bazı şeyleri eksik konuştuğumu anladığım için burada tekrar etme ihtiyacı duyuyorum. iki bin dokuz yılında söylediğim sözlerden dolayı Sayın o dönemdeki Başbakan hakkında dava açtı. Halbuki çok ciddi bir konuda uyarmıştım. İktidar sahiplerinin görevi muhalefeti susturmak olamaz. Söylediklerinden alacağı dersler varsa onu çözümlemeye çalışmalıdır. Bakın ne söyledim de yirmi bin liralık o günün parasıyla iki bin dokuzda dava açtı. Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'nı eleştirmiştim. Bu kurumun neler yaptığını buradaki arkadaşların çoğu bilir. Demişim ki Başbakan dinliyor herkesi. Dinleyeni dinlerler. Eğer Sayın Başbakan dinliyorsan seni de dinlerler. Dinlettirdiklerin seninle ilgili arşivleri günü gelince önüne koyar. Bunu söylüyorum. Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'na kanunda yetki verildi. Bu yetki nedir? Birincisi, dinleyen kurumları da dinleme ve izleme yetkisi. Yani yasal dinleme yapma yetkisine sahip kurumları da dinleme ve izleme yetkisi alan bir kurum oluşturuldu. İkincisi, bu kurum doğrudan doğruya Başbakanın özel kurumu gibi kuruldu. Yani Başbakanın özel kalem müdürlüğü çok özeldir ya, o derecede Başbakan'a bağlı özel bir kurum olarak kuruldu.
Başkanlığı başbakan atar, bu derecede özel. Başbakanın beni dinlettiğine inanıyorum demişim bir televizyon programında ve bir başka yerde de şunları söylemişim dava konusu. Türkiye'de birilerinin tüm halkı dinlediğini ama dinleme yetkisi olan jandarma, MİT ve emniyetin de Türk Telekomünikasyon Başkanlığı'nca dinlenebildiğini, bu kurum odacısından başbakanına kadar başbakana bağlı özel kişilerden oluştuğunu, Türkiye'de birileri sürekli olarak herkesi dinliyor dediğimi ifade ederek dava açmış. yirmi bin lira. Sonunda o dönemde bağımsız karar, karar verebilen hakimler vardı. Mahkeme kararında davalının da, dav, da, davalının da davacının da siyasi kişiliklere sahip olması nedeniyle Başbakanın uyguladığı politika ve eylemleri nedeniyle sert eleşt- nitelikte eleştirilmesinde hukuka aykırılık bulunmadığı gerekçesiyle reddedildi. Sonra Başbakan bunu yargı, temyize götürdü, Yargıtay'a. Yargıtay da oy birliğiyle bu davayı reddetti. Bu niye önemli biliyor musunuz? Şunun için önemli. Bu kurum, burada anlattığım Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı, Milli İstihbarat Teşkilatı'nı, Başbakanlığı, Dışişlerini, dış misyonları ve bağlantılarını, Genelkurmay Başkanlığı'na ait hatları hepsini yurt dışında olan bir I P adresine göndermekte iken bunlar hepsi tespit edildi. Sonunda on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında televizyondan izliyorum, Sayın Başbakan diyor ki fitnenin başı bu Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'ymış. Burayı kapatacağım diyor. Ve kapatıyor. iki bin on altıda. Kapatmakla bitmiyor. Binanın öyle bir kablo ve ağ hattı var ki bu kabloların tamamını temizleyemek, temizleyebilmek için binanın altını, üstünü, içini, her tarafını aylarca didik didik kabloları söküyorlar. Binayı delik deşik ediyorlar. Ya kardeşim, ben hepsini size söylemişim. Bunun tehlikeli bir kurum olduğunu, böyle bir yapılanmanın yanlış olduğunu, ama söz dinlenmemiş. Keşke o davayı kaybetseydim. Keşke o yirmi bin lirayı ödeseydim ve her gün size bunu gelip burada söyleseydim.
Şimdi değerli arkadaşlar,
Son yirmi saniyeniz.
herhalde biraz müsaadeniz olur Sayın Başkan.
Konuyu tamamlayalım.
Şimdi değerli arkadaşlar, bu ülkenin önemli fay hatları vardır. Bunları böyle duygusal coşkuyla belirttiğim gibi cephedeki komutanın askerini coşturması için söylediği sözlerle, kelimelerle burada tartışmanın son derece yanlış olduğunu düşünüyorum. Bazı konular vardır, içimizi mezar yaparız ve içimize gömeriz ama aklımızla, fikrimizle olan sorunu nasıl çözeceğimize bakarız.
Teşekkür ediyoruz Sayın Şener.
Bunun için çaba harcamamız gerekir diye düşünüyorum. Ve bakın, vaktim olsaydı bir olay da anlatacaktım.
Başka vesileyle inşallah. Vaktiniz geçti. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, siz bazen iktidara toleranslı oluyorsunuz, belki bana da olursunuz diye zorluyorum.
Vallahi bugün herkes beni suçluyor.